Düt düt düt.
Oh! Babam bakıyor o yüzden yemekler bizden.
Oh.
İstediğimi yerim hem de en iyisinden.
Oh.
Jambonlu çikolata parçaları ekmeğe atılır.
Oh.
Leziz soslar alınıp üstüne sıkılır.
Oh. Dostum sesinin değiştiğinin farkında mısın?
Ne? Benimki erkek gibi, seninki helyum çekmiş domuzcuk gibi mi yani?
Sözünü geri al.
<laughs> Tabii erkek gibi sorarsan olur.
Ben bir erkeğim.
Sahi mi? Niye paraşütü açılmayan fare gibi konuşuyorsun o zaman?
Sözünü geri almazsan yüzüne bir tane patlatırım.
on bin dolarlık bu antika kristal sürahiyi kaz...
Ah, tamam tamam sözümü geri aldım. Kula- kulaklarım hala çınlıyor. Ah, işte yine oldu.
Lord Watterson, Elmore sokaklarında dolaşan söylentiye göre evinizde kural yokmuş. Bendeniz de bu özgürlük sarayınıza sığınmayı talep ediyorum.
Ne?
Elmore'da herkes ne kadar rahat olduğunuzu konuşuyor da. Sizin evde takılabilir miyim? Evde kendim gibi olmama izin verilmiyor da.
Bu vesileyle bu çok adil ve aziz dileğini yerine getiriyorum.
Ne?
Yani evet.
Ailen neden kendin gibi olmana izin vermiyor belli.
Her şeye dokunmayı severim.
Beni diğerleri daha çok kızdırıyor.
Bu ev harika. Normalde bağırmam yasak. Kütüphanede çalışıyorum da.
Burada kimseyi yargılamıyorlar ve bu harika çünkü yargıçlar beni pek sevmez.
Eh, sonunda güzel olmam için toplumun baskı yapmadığı bir yer buldum.
Çok farklı görünmüyor.
Henüz makyajımı silmediğimdendir. Eh, peki ya sen?
Seni bir tür vejeteryen çevre savaşçısı sanmıştım.
Sadece başka insanlara vicdan azabı çektirip bir üstünlük hissi yaşamak için.
Dostum umarım sakıncası yoktur. Partiye birkaç kişi davet ettim de.
Kapıyı açmadan önce birkaçı tanımlar mısın lütfen?
Bir, bir grup işte.
O ne demek?
Biraz da işte.
Bana yaklaşık rakam söyle.
Bir takım.
Eminim sorun olmaz.
Konuşmamız gerek. Fazla iyisin baba. Rahatlığını sadece üzümü suistimal ederken eğlenceliydi ama bu iş çığırından çıktı.
Hey!
Gumball haklı. Otoriteni gösterip bu insanlara gitmelerini söyle. Bugün dersimizi aldık. Özgürlük güzel bir şey ama çok fazlası bir saniye. Ve insanları dürtmeyi...
Hayır demeyi de öğrenmelisin. Gumball'la çalış.
Baba işaret fişeği alabilir miyim?
Unutma, hayır demelisin.